Anlamaya çalışmış. Anne kedi hüzünlü bir sesle, "Bir daha kuralları çiğnemek yok," demiş. Artık dört kardeş kalmış yuvada. Güçlü kedinin yokluğu kardeşler arasında korkuya sebep olmuş. O bile yoksa biz ne yapacağız diye düşünmeye başlamışlar. Kar yerini rengarenk çiçeklere bırakmaya başlamış ve yavrular artık genç kediler haline gelmişler. Tabii bizim prenses bakıldığında hala yavru bir kedi gibi küçükmüş. Anne kedi bir sabah, "Hadi bugün avlanmaya beraber gidiyoruz. Neler öğrendiniz gösterin bana," demiş. Kediler heyecanla yuvanın etrafında koşturmaya başlamış fakat prenses biraz tedirginmiş. Kardeşleri gibi zıplayamıyor, onlar kadar hızlı hareket edemiyormuş. Anne kedi prensese, "Merak etme yavrum, sen de çok şey öğrendin. Ben sana güveniyorum," demiş. Başlamışlar yürümeye. Bir kasabın önünde anne kendi yavrularına, "Saklanın ve beni iyice izleyin," demiş. Yavaş yavaş yaklaşmış kasabın kapısına ve kapıda duran tavuk parçalarına doğru yönelmiş. Bir parçayı kaptığı gibi yavruların yanına gelmiş ve yemeye başlamış. Yavrular, "Anne, biz de açız, bize vermeyecek misin?" demişler. Anne kedi, "Bugün herkes avlandığı şeyi yiyecek. Hadi şimdi beni izleyin," demiş. Yosun kokusu ve dalga seslerini duyan yavrular, "Balık!" diye bağırmışlar. Anne kedi, "Evet, bugün biriniz kendi avladığı balığı yiyecek. Hanginiz ister?" demiş. Yavrular heyecanla, "Ben, ben, ya hayır ben" diye kavga etmeye başlamışlar. Anne kedi, "Bu iş bana kaldı, tamam, ben seçeceğim," demiş ve birinci yavruyu balık avlamaya hazırlamış. Sahilde balık tutan insanların yanına gizlenmişler. Anne kedi, "Bak, iyi seyredin. Balıkçı balığı kovaya koyduğu an, o oltasını atarken hızlıca kovadaki balığı kapıp geleceksiniz. Anladınız mı?" demiş. Birinci yavru hızlı bir şekilde balığı almış ve yemiş. Anne kedi yavrularla biraz daha ilerledikten sonra bir kafenin önünde durmuş ve yavru kedilere, "Bakın, burası insanların yemek yediği yer. İster arka taraftaki büyük kutudan beslenirsiniz, insanlar oraya çöp diyor. İsterseniz biraz şirinlik yapıp insanlardan alırsınız. Ama dikkatli olun, insanlara güven olmaz," demiş. İkinci kedi hemen kafenin arkasına gitmiş ve büyük kutudan bir köfte parçası kapmış. Üçüncü kedi genç bir insana yaklaşmış, gözlerini büyütüp kendini acındırmış. Böylece bir tavuk parçasını almış ve anne kedinin yanına gelmiş. Anne kedi, "Aferin size, hadi hızlıca yiyin, daha gidecek birkaç yerimiz var," demiş.